Merhaba, ben Doktor Gökben Görsel Yılmaz. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Mevsimsel olarak da çok sık karşılaştığımız çocuklarda üst solunum yolu enfeksiyonlarından kısaca bahsetmek isterim. Bunları akut nazofarenjit, akut tonsilofarenjit dediğimiz boğaz enfeksiyonları, akut otitis media dediğimiz orta kulak iltihabı, akut rinosinüzit dediğimiz sinüs enfeksiyonu ve akut larenjit, laringotrakeit dediğimiz solunum yolu enfeksiyonları olarak gruplandırabiliriz. Genelde üç beş yaş altı çocuklarda daha çok viral enfeksiyonlar, daha büyük yaş grubunda bakteriyel enfeksiyonlar görmekteyiz. Genelde burun tıkanıklığı, burun akıntısı, hafif ateş, belki boğazda yanma hissi, baş ağrısı gibi semptomlar, bulgular olabiliyor. Antibiyotik tedavisine hekim önerisi olmadan asla başlamamak. Yine tedavi sürecini de mutlaka hekimle görüşerek devam ettirmek ve kesmek. Başladığımız antibiyotik tedavisini günü kadar kullanmadan da kesmemek gerekiyor. Çocuklarımızla birlikte sağlıklı ve huzurlu günler dilerim.